Hepiniz yeni bir PubgMobile videosuna daha hoş geldiniz. Oppo Reno 4 Lite modeli Android 11 güncellemesini aldı. Tabi bunun oyunun katkısı ne diye soracaksınız. Hemen şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Yani gözle görülebilir bir ferahlık var oyunda. Hani FPS'inizi yükseltmek için config kullanıyorsunuzdur zaten büyük ihtimal. Config videosu da yarın gelebilir bu arada. Ve şunu demek istiyorum ki Android 11 güncellemesiyle PUBG Mobile kendiliğinden 60 FPS gelmedi abi. Ben şimdi hani 60 FPS'e en yakın almak için hangi ayarları yapmalıyım diyorsanız hemen ayarlarımıza ve taktiklerimize geçelim. Görselde gördüğümüz üzere FPS yüksek olunca çok güzel spreyler atabiliyoruz. Birinci ve en güzel taktiğimiz. Oyuna girdiğiniz zaman grafik ayarını yumuşak yapmak. Eğer ki config attıysanız 60 FPS config'inizi ve grafik ayarlarınızda yumuşak yaparsanız gözle görülür bir FPS farkı görebilirsiniz. Bunu denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir FPS artışı sağlıyor. İkinci taktiğimiz, telefonu güç modunda kullanmak. Güç modu ne ya? Güç tasarrufu modu. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Abi şimdi şöyle bir şey de var. Biliyorsunuz ki telefonda yüksek performans modu diye bir şey var. Hani oyuna girerken onu açın diyorum size bazen. Biliyorsunuz yaz geliyor. Telefon çok fazla ısındığı için ben onu şu anlık kullanmıyorum. Yine güç tasarrufu modu kullanmanızı isterim. FPS artışı yapacaktır. İsterseniz hemen üçüncü taktiğimize geçelim. Depolama alanınızı ve çöp kutunuzu boş tutun. Yani telefon her ne kadar 128 GB da olsa çöp kutusu çok fazla dolu olduğundan kasmalar ve donmalar yapıyordu. Çöp kutunu ananı
Barcelona.
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Sabahın kaçı olmuş? 8 olmuş. Geceden beri video çekmeye çalışıyorum. Bir like'ınızı ve de aboneliğinizi şey ediyorum. Anladınız siz. Şey edenler yoruma şey ettin yazsın arkadaşlar. <laughs> Evet, konumuza dönelim abi. Oyundan çokça zevk almak istiyorsanız 60 FPS config'iniz ve aşırı yüksek ses config'iniz olacak. Yani diyorsan ki kardeşim ben senin gibi hani böyle herkes gibi hayallerim var, video çekmeye uğraşacağım, bir sürü videolar çekeceğim, en iyisi olacağım diyorsan kankim kusura bakma ama bu yanlış telefon. Çünkü hani gerçekten bu telefonun sana başarı vermesini istiyorsan telefonun kendiliğinden 60 FPS vermesi lazım. Hani Oppo'nun bu PubgMobile oyununa 60 FPS ayarını vermesi lazım ki stabil bir şekilde 60 FPS alsın ve bizi mutlu etsin. Kanka şu dönmeye bak, çok hoş değil mi?
Eyvallah kanka.
Ya bu çocuk da çok tatlı ya. Tipe bak. Arkadaşlar başlıca FPS'inizi yükseltecek olaylar, taktikler bunlar. Ben buldukça yine size aktaracağım. Gerçekten yapmaya çalıştığım şey hayalleri birazcık zor. Ama hiçbir zaman vazgeçmeyin. İstediğiniz mesleği, istediğiniz işi yapın ve başarılı olun bu işte. Bu yola gerçekten belki de çok pes edeceksin. Şekil A'da gördüğünüz üzere bu iş gerçekten kolay değil. Her seferinde başarılı olamazsın. Ama ben ne yapıyorum? Vazgeçmiyorum. Her seferinde biraz daha üzerine gidiyorum. Gerçekten belki de bir sürü şey hayal ediyorsun. Emin ol, gerçekten çalış, kendini geliştir. Biri seni bulup elinden illa tutacaktır. Tutmazsa bile daha çok çalış. Mesela yanlış telefonu alıp da isyan etmek yerine hani biliyorum zar zor alan arkadaşlarım da var benim. İleride satılır veyahut da takaslanır. Bunlar dert değil arkadaşlar. Bazı ortada 60 FPS ile oynayıp da 90 FPS ile oynayıp da ağlayan insanlar var. Belirli bir rakam seçip sürekli beğeni ve abone dileniyorlar. O da yetmezmiş gibi Instagram sayfalarına her gün ama her gün ağlama postu atıyorlar. Ama bir şeyi unutuyorlar. Burası ağlama duvarı değil. Ben burada 1000 aboneye çok fazla yaklaşmışken, hayallerime çok fazla yaklaşmışken, videolarda beğeni ve abone istemeye utanırken kaç bin abonesi var da böyle dileniyorlar, gerçekten şaşırıyorum. Aslında dostum bir şeyler yanlış gidiyor. TikTok'larda veyahut da YouTube'da görüyorum. Bir tane kadın oyuncu normal bir sprey atıyor ve 30 bin 40 bin beğeni yağıyor ve güzel mesajlar. Ellerinde 20-30 bin liralık cihaz olup da spreyi doğru düzgün bile atamayanlar. Ne garip değil mi? Onları ünlü ediyorlar. Ülkemiz çok güzel, havasıyla, suyuyla, her şeyiyle ülkemiz çok güzel. Bu telefonlarla imkansızı başarmaya çalıştığımız için gerekirse başarılı videolar çıkardığımız ve hatta güzel sprey attığımız videolara
Konfig bu. İzlemeyin.
Bunun aynısını ben de yapıyorum.
yazan bir milletimiz var. Bu da birazcık gurur kırıyor. Arkadaşlar biz bu dünyaya bir daha gelmiyoruz. Birbirinizi destekleyin destekleyebildiğiniz kadar. <laughs> Bir gün gerçekten TikTok'ta, YouTube videomda abi çok güzel vuruş yaptın kardeşim, çok güzel vurdun diyen arkadaşları da görmek istiyorum. Yorum yapanlar var, onlara da tek tek teşekkür ediyorum kardeşlerim. Kusura bakmayın, konu birazcık sapmış olabilir ama gerçekleri de konuşmak lazım. Birbirimizi kıskanacağımıza artık birbirimize güzel yorumlar yapalım, birleşelim, birlik olalım, daha güzel videolar çıkartalım, daha güzel arkadaşlıklar olsun arkadaşlar. Çok küçüklükten beri hayal ettiğim şey YouTube'da başarılı olmak. Hani şöyle bir kitlem olsun, beraber eğlenelim, güzel günlerimiz olsun. Ben her zaman gelişmeye devam edeceğim. Arkamda olan insanlara çok teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş 1000 aboneye doğru gidiyoruz. Bu konuda ayrıca mutluyum. Tekrardan destekleyen, desteklemeyen herkese teşekkür ediyorum. Like atın falan demeyeceğim abi. Siz gereğini anladınız herhalde.
Ya şunu demeden geçemeyeceğim. Bu hani benim de eskiden oynadığım gibi 30 FPS ile J7 ile bilmem ne her türlü telefon olur, eski telefon. Onlarla oynayan insanların eline böyle çok zengin olan YouTuber'ların elindeki cihazı verseniz, ciddiyim, oyundaki bütün YouTuber'ları, YouTube'daki, TikTok'taki hiç fark etmez, bütün YouTuber'ları silebilecek bir kapasitede oynarlar. İnşallah güzel cihaz isteyen kardeşlerimin güzel cihaz olur. İnşallah hep dilediğiniz şey olur. O zaman hem sohbet etmiş gibi olduk. Bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Beni bu yolda desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.